Allah ayete uyarmış. Ve ma yezekeru illa ulul elbab. Kur'an'ı temiz akıl sahipleri idrak edebilir. Bakın bugün Kur'an'a bakın. En çok okunan kitaptır. Hakkında en çok yazılan kitaptır. Ama maalesef en az anlaşılan, en az amel edilen kitap. işin acı tarafı yine Kur'an'dır. Tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı bir varlıktır. Yani göründüğün gibi değildir. Söz var diyor şairin, ismi aklıma gelmiyor diyor. İnsanları gördüklerini sanma, görmediklerini ara. İçidir bir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Nehir gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Tekimi Kur'an'dan Huzur Aleyhisselam veya Salih Kur veya Hazır Musa kıssasını neyi öğreniyoruz? Görünüşe aldanma, hiçbir şey dıştan görme gibi değildir. Yani iş aleme baktığı zaman çok farklıdır yani. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen, ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, habir kule emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, al birazcık sen o yalan. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun.